Merhabalar, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamileler soruyor, yine ben cevaplıyorum. 3. videomuzda sizlerleyim. İç bacaklar için Sevgi Hanım bir soru sormuş. 0-3 ay ikinci dersi uyguluyorum şu an. Bunlar zayıflamamı sağlayacak yoksa kilo almamı mı engelleyecek? Evet, daha önceki videolarda da sorularda da cevapladım bunu. Şu anda 2 aylık hamile olduğunu ve sıkılaştığını fark ettiğini söylemiş. Tabii ki sıkılaşma %100 olacak zaten ama bu kilo olayını çok bence kafamıza takmayalım. Özellikle ilk aylarda, çünkü bulantımızın olduğu, iştahımızın az olduğu bir süreç. Bu süreçte egzersizleri yapabildiğiniz kadar kendinizi zorlanmadan yaparsanız iyi olur. Biz hamilelikte kilo vermeyi hedeflemiyoruz. Bunu hiç unutmayın lütfen. Yani burada bizim amacımız ben kilo vereceğim, işte %100 şu kadar kilo vermeliyim gibi değil. Çünkü hamilelik bir kilo verme süreci değil. Bebeğin kilo alma süreci. Buna çok dikkat edin lütfen. Yani hamileler hamilelik döneminde en büyük korkusu kilo almak, aşırı kilo almak. Ama bunu da biraz yakın çevremize bakacağız. Yakın çevredeki insanlar şunu ye bebeğe yarar, bunu ye bebek şunu yapar, bebek şöyle kilolu olur, bebek şöyle güçlü olur. Sözlerine inanmayın lütfen. Doktorunuz ne diyorsa size öncelikle onu dinleyin. Sonrasında da nacizane beni dinlerseniz çok sevinirim. Çünkü bebeğin özellikle bizim dış çevreden gelen baskılar artık bizi bunalttığı için o birkaç kiloyu, belki de 10 kilo fazlayı biz üzerimize alıyoruz onların söylemleri yüzünden. Hani yeter ki sussunlar da ben yiyeyim ya da ay benim için yapmış ayıp olmasın diye. Bu yeme olayımızı çözersek hamilelikte inanın egzersizlerle ilgili bu şekilde sorular da gelmeyecek. Daha çok teşekkürünüz, daha çok şunu yapsak olur mu, bunu yapsak olur mu gibi sorular gelecek. Çünkü burada siz çok haklısınız. Tabii ki hiç egzersiz yapmayan bir insan ya da spor bilgisi olmayan bir insan hamile kaldım aman tanrım ben işte ne yapacağım, çok kilo alacağım korkusuyla karşılaşıyor. Benim çalıştığım birçok hamilenin çevresinde aile baskısı, arkadaşlar özellikle ay ben şöyle doğum yaptım, benim doğumum böyleydi, ay ben şunu yaptım, bu böyleydi deyip maalesef ki çok sıkıntılı bir süreç geçiriyorlar. Ve bu süreçlerde de herkesi dinlemek zorunda kaldıkları için hamilelik sürecinde kendi hamileliklerini güzel bir şekilde yaşayamıyorlar. Bunlara ben de maruz kaldım. İşte ben şöyle yaşamıştım, sen bunu yapma sakın. Ben bunu yapmıştım, sen yapma. Herkesin hamileliği kişiye özel, kendisine özel. Sizin yaşayacağınız hamileliği başka hiç kimse yaşamayacak. Hatta sizin ilk gebeliğinizle ikinci gebeliğiniz ya da beşinci gebeliğiniz arasında da çok fark olacak. Ben çalışıyorum, bunu deneyimliyorum.
Kendi hamileliklerimde de deneyimledim. Buna emin olabilirsiniz. Çocuklarımı hamileyken ikisinin arasında o kadar farklı şeyler yaşadım ki, öyle farklı dönemlerden geçtim ki, o yüzden kendinizi bir şeye hazırlamayın. Rahat bırakın. Gündelik yaşantınızda ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Doktorunuzun önerdiği şeylerden vazgeçmeyin. Yani onun dışına çıkmayın. Onun haricinde de ailem, annem bunu dedi, işte arkadaşım böyle doğum yapmış, ben bunu yaparsam nasıl olur? Ya da doğum videoları izleyerek, belki şu anda bu soruyla konudan konuya geçiyorum ama doğum videoları izlemeniz çok sakıncalı. Bunu önermiyorum kesinlikle. Ben ne hamilelik sürecimde ne bunca yıldır yaptırdığım pilates egzersizlerinde veya pilates hayatım boyunca diyeyim, özellikle hamilelerle çalıştığım için söylüyorum, hiçbir videoyu izlemedim. Hiçbir hamilemin de izlemesini istemedim, çalıştığım hamileler. Çünkü çok sakıncalı. Dediğim gibi her hamilelik kişiye özel, her doğum kişiye özel. Normal doğum diye gidip sezaryana da dönebilir. Ya da sezaryen diye gidebilirsiniz, normal doğumunuz başlayabilir. Bu tamamen size özel bir durum, size özel bir duygu. O yüzden burada yanınızdakileri kırmadan, tabii ki ailemiz çok değerli, bizim için kıymetli. Ama onları kırmadan biz güzel bir şekilde bu süreci kendimiz atlatacağımızı söylersek en azından hani hem onların gönlünü almış oluruz, hem bu kadar baskıda da kendimizi hissetmeyiz. Ama öncelik iletişim. Ben buna çok inanıyorum. Herkes kendi hislerini, duygularını dürüst bir şekilde karşıdakine aktarırsa ya da işte birisi hamileliğini anlattığında ya çok teşekkür ederim arkadaşım ama hani ben de böyle yaşıyorum, hepimizinki farklı deyip gülüp geçtiğinde emin olun hem karşınızdakini kırmazsınız hem de siz kendinizi iyi hissedersiniz aslında. Burada bir sorudan biz belki de çok soru cevapladım. Benim için çok önemli bir konuydu. Ben hamilelerimde de yaşıyorum bunu. Son aylarında o kadar kaygılılar ve korku yaşıyorlar ki işte arkadaşım bunu dedi, şöyle doğum yapmış. Ya da işte bir telefon geliyor son haftalar, onu da anlatayım. İşte 36-37'den sonra sürekli yakın çevredeki akrabalar, sen daha doğurmadın mı? <laughs> Ya doğurmadım yani, doğursam zaten haberiniz olacak. Ve kendisini odaya kapatan hamilelerim var. İşte telefonunu elinden atan ya da işte öbür odaya fırlatıp da ailesiyle evin içerisinde bile bir gerginlik yaşıyorlar. Çünkü hep kadına bir doğurmalısın baskısı oluyor 36. haftadan sonra. Bunu lütfen yakınlarınıza da izletin. Bırakın.
Yani kadınlar istediği gibi doğursunlar, istediği zaman, bebek istediği zaman gelsin. Sizler istediği zaman değil. Aa şu doğurdu, bak kuzeninin bilmem nesi doğurdu, sen daha doğuramadın mı? Ya da arkadaşın bilmem nesi doğurdu, sen hala doğuramadın mı? Çıkmadı mı bebek daha içinden? Aa çıkmayacak, ahaha falan gibi böyle espriler de yapmasınlar lütfen. Gerçekten sinir bozucu. Siz bunları dinlemeyin. Size en büyük tavsiyem kapatın kulağınızı. Özellikle son haftalarda telefonunuzu da kapatın. Bırakın, iletişime geçmeyin. Bu tarz insanlardan bahsediyorum. Çünkü çevremizde maalesef var. Olumsuz bir şey belki. Aman onu kırmayayım, bunu kırmayayım dediğinizde siz de maalesef bu durumlara düşüyorsunuz. Ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Evin içerisinde belki eşinizi kırıyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Kendinizi güzel hissetmek, iyi hissetmek için lütfen telefonumuzdan biraz uzak duralım. Özellikle bu tarz arkadaş ve aile baskısından da uzak duralım. Kendimizi iyi hissedeceğimiz şeyler yapalım. Son haftalarımız çünkü bizim en keyifli olduğumuz, en rahat olduğumuz ve çok fazla yükleniyor hormonlar bize doğum esnasında. Çünkü o sancılarımızı yaşarken biraz da kendi iç sesimizle kalmalıyız aslında. O yüzden biraz kapımızı kapatalım bu konulara. İşte aile evet bizim için çok değerli ama ben daha değerliyim. Benim bebeğim daha değerli benim için deyip biraz bunlardan uzak durmamız gerekiyor. O yüzden bu soru cevap kısmını dinlerken lütfen aile yakınlarınıza da bu videoyu izletin. Ya da çok size baskı kuruyorlarsa bu videoyu gönderin. Ne demek istediğimi anlayacaklar. Çünkü hamileler çok üzülüyor. Ben çok yaşadım. Ben daha çok sinirleniyorum. Çünkü ders yaparken bana anlatıyorlar. Hocam böyle dedi, şöyle yaptı, bunu yaptı, kıramıyorum da. Biraz kırmamız gerekiyor. Lütfen büyükler, size de çok görev düşüyor. Biraz hamilelerin yanında olun. Onların bu sürecinde sizinki gibi yaşamayacağını lütfen algılayın. Ben annem gibi doğum yapmadım. Annem de annesi gibi doğum yapmadı. Benim çocuğum da benim gibi doğum yapmayacak. O yüzden bu doğum sürecinin kişiye özel olduğunu, kadının kendisinin bunu başarması gerektiğini lütfen siz de görün, buna göre davranın diyorum. Evet, bir soruyla birçok soruyu cevapladığımı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Diğer sorularda görüşmek üzere, hoşça kalın.